Tekrar merhabalar. YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Ben Hazal.
<laughs> Ama bu girişler ben Almina.
<laughs> Sen ne bu bizim halimiz? Ortalı sokağın ortası bu ne özgüven? Ananla ama.
Şimdi mesela neye korna çaldı ki?
Hayır, diğeri de egzozu patlattı.
Herkes mal valla.
Kolum kırıldı.
Ben kaldırmadım.
Selfie çubuğu alacağım kendime. Şöyle çekelim ama bizi.
Getirseydim ya ben evden.
Niye getirmedin?
<laughs> Oha.
Evet, iyice vlogger oldum ve hiç utanmıyorum biliyor musunuz şu an? Çünkü neden utanmıyorum biliyor musun? Buradaki millet hepsi hiçbiri
Çünkü yüzsüz.
olabilir. Buradaki kimse benden akıllı değildir. O yüzden devam ki. Her bir de bana bu ara bir özgüven geldi çünkü ben deliymişim arkadaşlar. Ve deli olduğum için hani savunma olarak ben zaten deliyim deyip geçebiliyorum. Ama şaka maka deli değil.
Ama sonra herkesin yanından bağırırken deliyiz biz.
Deliyim ben, deliyim, deliyim, deliyim. Buraları kesme, tamam mı?
Uzak dur lütfen. <laughs> Tamam.
Buraları kesme. Şimdi ben size gün özeti yapacağım. Evet evet, çok güzel kokuyor, geçti.
Pardon parfümü
Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Benim yarın doğum günü partim var. Aslında yarın doğum günüm değil. Ama siz bunu doğum günüm günümde izleyeceksiniz. Ya Ramazan'dan dolayısıyla biraz erken kutlamak zorundayız.
Bunlar imanlılar.
Çünkü içeceğiz ertesi gün. <laughs> Dedik oruç oruç, Ramazan'da içemeyiz.
Bir de yani akşamın 7'sinden sonra mı kutlayalım doğum günü?
Evet yani olmaz. O yüzden biz de dedik ki Ramazan'dan önceki gün kutlayalım diye düşündük.
Ay iyi Allah'tan kimse yok.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Perles'e geldik. Balon alacağız. İşte abur cubur tarzı bir şeyler alacağız.
Abur cubur mu alacağız?
Evet. İçecek falan filan alacağız.
Ha, onları da mı bugün alacağız?
Evet.
Tamam.
Balonlarımızı alacağız. Evet, elim orada. Ondan sonra da
Geldik ama. Sonra eve gideceğiz, evi süsleyeceğiz.
eve gideceğiz. Evi süsleyeceğiz. Yarın buradan devam edeceğiz.
Sizi çok merak ediyorum ben hala.
Kanka ben de çok merak. Bugün Şerivan, tamam mı? Şerivan'ın hediyesini Fatma almış, paketlemiş. Şerivan çıkamıyor falan filan diye. Kanka Toy Shop paketine sarmışlar. Fatma verdi ya, kutu da büyük bir şey.
Verdi mi?
Hayır, yani hayır, Şerivan'a verdi ki Şerivan'da kalsın.
Ha, gördüm.
Ha, ben gördüm. Şimdi Toy Shop poşeti olunca, kanka Toy Shop poşeti olunca öyle büyük olunca ve senin çok istediğin bir şey değil, ben Lego zannettim direkt. Lego çok istiyorum falan filan diye. Ama aslında Toy Shop değilmiş. Evet, ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Arkadaşlar şimdi biz yemek yedik. Tabii ki açlıktan ölenziydi biz yani. O yüzden bir yemek yedik. Şimdi bu snap atıyor. O ara ben de size bir açayım dedim. Bu gözlüklerim de yansıyor ama körüm. Lenslerim bitti. Yenisini aldım ama korkmayın. Çok korktum şu an.
Kör kör geziniyordu.
Kör kör geziniyordum. Mecbur gözlük taktım. Bu gözlüğüm de kırık. Ama diğerini de takamam, travma tetikliyor. Anısı var kanka. O yüzden bunu takıyorum. Ondan sonra nereye gidiyoruz?
Tut onu.
Aşağı iniyoruz. Kotan'a iniyoruz. Fatma'nın hediyesini alacağım. Sonra Migros'a gideceğiz. Sonra balonları alıp eve geçiyoruz.
Yay.
Öyleli. Ay yarın sizin için 3 saniyede olacak ama biz var ya ne kadar bekleyeceğiz, haberiniz var mı?
Götümüz tutuşacak.
Biz var ya içeceğiz. Viski ve tekila. Hadi ben bir hediye alayım gelirim. Bye. Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. <laughs> Otizmli gibi konuşmayız. Ya orada bir şey yok ya da. Şimdi biz markete geldik. Ondan sonra ne yapıyoruz şimdi biliyor musunuz? Eksikleri almaya çalışıyoruz ama sadece buradadır bunlar. Hepsini bak alabiliriz.
Tane yeter mi?
Kanka ben burada gördüm. Bak bunu alacaktım. Ay evet. Malzemelerimiz biraz eksikmiş. Onları alıyoruz. Kornişon turşu ben gözüm görmüyor.
Burada. Kühne ne ama?
Evet onu ben de o yüzden dedim. Gözüm de kör.
Kühne ama kühne biliniyor ya. Kühne alabiliriz.
Ya ne kadar kötü olabilir ki?
Turşu al, turşu.
Yok.
Ama güzel gözüküyor.
Koyak.
Arkadaşlar uygun mu?
Uygun kanka koy. Tut.
Garnitür.
Kanka küçüğü varmış. O kadar büyüğüne gerek var mı sence?
Da kaç kişi?
Aynı marka. Gerçi evet çok yaparım.
Yeriz de bir şey olmaz. Turşu güzeldir.
Koy.
Garnitür bunu mu aldı? Tamam.
Aha devam. Abur cubur kısmına bence en son girelim.
Dur evet, bir alacaklarımızı alalım listedeki.
Bak şurada içecekler var. Buraya girelim bence. Bir şey diyeceğim ya.
Ha. <laughs>
Acaba içecekleri Dimes mi alsaydık? Dimes daha şık paketlemedir.
Ne alaka?
Bir şey diyeceğim. Karpuz, çilek, gazozdan sonra mı alsak acaba?
Bence gazoz daha güzeldir. Bu çok meyve suyu gibidir.
Gazoz mu? İyi tamam hadi.
Tam da onu aldık. Değiştireceğim mi bunları?
Hayır hayır.
Ha. Dur Schweppes burada.
Direkt normal olan bir. Sonra
Schweppes ve cin.
Lipton'lardan bir tane Rabia'ya alalım. Mangolu mu alsam? O mangolu seviyor.
Ona niye Lipton alır?
O kola içmez.
Kola içmiyor mu Rabia?
Hayır.
Rabia nasıl içmez kola?
Rabia bak seni tanıyorum kanka. <laughs> Kola yok.
Ama kola öbür tarafta.
Kola yok.
Kola burada.
Ha, orada devamda mı?
2,5 mu?
Ha. Kız bu kadar içecek var. Bir de içeceğiz üstüne. Ölürüz. Küçük.
Ha oradan mı aç?
Bunun 1,5 litresinin normali yok mu? Niye zero?
Var şurada kenarda.
Hı. Onu alalım şu an. Bence bu yeterli.
Kaç tane şey içeceğiz zaten canım.
Kusacağız diyorum, inanmıyorsunuz bana.
İstemeyiz bile yani.
Biz o gün zehirleneceğiz. Görürsünüz birazdan.
Büyük ihtimalle. Tam buradan burada cips var.
Evet devam edelim. Oraya en son yürü.
Peki.
Yürü.
Tamam geliyorum abla.
Dönmüyor amına koyayım.
Ne almadık biz şimdi? Ben
Makarna, mayonez alacağız.
süt alacağız.
Ha evet, bir daha var. Mayonez şöyle büyük bir tane alayım.
Başka? Tamam.
Çok yapacak.
Ha dur. Makarna da burada.
Boncuk lazım.
Yüksük var.
Yok annem boncuk istemez. Boncuk yoksa hiç alma dedi.
Boncuk.
Evde bir paket varmış ama az gelebilir diye istiyorum dedi.
Ha.
Boncuk yoksa hiç alma canım dedi. Bunun yüksek olduğuna emin miyiz? Bence bu boncuk.
Ha yüksük bak büyük.
Ha doğru. Ama fotoğrafta küçük. Yok zi.
Fotoğrafta sen de küçüksün.
Tam yok zi. Giden zi.
Aa buna bak.
Ay çok çirkin.
Bu ne be? Boklu.
<laughs>
Ne kadar güldün.
Hayır. Hayır ya, makarna bile eleştiriyoruz farkında mısın? Kanka 05'te mi çeksek? Böyle çok mal gibi çıkıyor.
Tamam.
Ben süte ulaşamıyorum.
Süt nerede? Tamam hadi gel süt bakalım. Ta sütlü ürünler önünden geçtik.
Kanka biz sabahtan beri almadık.
Süt yok.
Kanka üçüncü süt var ya. Ha. <laughs> Önünden geçtim. Bir adet sınav.
Sütü neye alacağız?
2 adet gözlük.
Eve mi lazımdı?
Evet.
Ha.
Devamımızı bence başka.
Başka ne kaldı? Bir kontrol edelim.
Hadi bir kontrol. Biraz böyle pörçüko çektik şu an, farkındasın değil mi? Sıkı sıkı çekiyoruz.
Ha. Tam başka bulgur alacağız.
Evet orada paket bulgur. O şeyin orada oluyor genelde. Makarnaların olduğu yerdeydi ama
Ne yapıyor ki köfte? O eve mi lazım?
ya kısır ya kısır hiç ince bulgur oluyor ya, köftelik bulgurlarından ondan için.
Ha kısıra ha.
Sonra cipsi işte çikolata cips onları alıyoruz. Benim bir tane.
Şık o.
Arada da sinyal veriyorum bak.
<laughs> Öttüre öttüre.
Aa, dönmüyormuş.
Heh.
Burası. Burası. Tam burası. Anladın? Herhalde burası.
Tamam anladık. <laughs> Köftelik bulgur.
Ben de burada gördüm.
Ha duru daha iyi bence.
Kısırlık.
Yayla ne ay.
<laughs> Ben genelde şunu alıyor annem genelde.
Tamam mı? Ha onu alıyorsa onu alır o zaman.
Bir paket yeter. Bunu zaten suya atacak, bu şişecek, büyüyecek.
Evet.
Evet şimdi cipsi almaya gidelim.
Şükür. Hadi gidelim.
Oy.
Bu da bir düşseydim var ya altı bir şey.
Tümsek. <laughs> Birden yere yapışsın.
<laughs> Devam ediyoruz.
<laughs> Burada var.
Şimdi burnum patlamışızı alar.
Alıyor muyuz?
Hayır ya şaka.
Ha.
Bu da her dediğime ayak uyduruyor. Beni çekmiyorsun, gittin çıkıp.
Hayır. Ha.
Şimdi Doritoslarımızı alalım.
Tamam.
Sen attın bunu, gördün mü?
Hayır. Ne zaman attın? Ama Göksu dedi ki ben onu beğenmedim yaptı böyle. Sen yedin mi hiç ondan?
Şey günü ben senden hem Doritos hem Ruffles istedim ya, aynı gün TikTok'ta karşıma çıktı.
Aha.
İkisini birleştirmişler.
Ama o da Ruffles şeklinde Doritos tadında.
Evet, bok gibi yani. Ben ikisinin tadı aynı olur diye şey düşündüm.
Engelli gibi yani. Ne seviyor kızlar?
Bilmiyorum ben. Tam Doritos falan al, bir tane de ketçaplı mı alsak?
Lay's mi alsak? Tamam. Kesin yemeyeceğiz bu arada. O kadar eminim ki.
Bence Doritos'ların birini bırakıp Ruffles alalım. Kanka çünkü bir şey diyeceğim.
Bence yeşili bırak.
İçkinin yanında böyle kuru yemiş tarzı bir şeyler güzel olur. Cips. Ağzımıza atmalık var mı? Göstereceğim. Bunun da bence bu çok büyük geldi. Bunu da.
Aynılar kanka. <laughs>
Tamam.
Başka? Çikolata mikolata bisküvi bir şey alacak mı?
Limon. Şaka ya.
Alıp şeyin tekilerin içine atarız. Şu ekşilerden.
Şaka ya. Evet kanka. Onların bir tanesi var Rabia yiyor böyle yuvarlak. Şeftalili.
Şu çok güzel biliyor musun?
Annem de onu seviyor.
Bunu şey tekilerin içine koyarız. Hem şey karpuzlu hem bu karpuzlu güzel olabilir.
İyi hadi koy bakalım.
Başka bir şey istiyor musun?
Hayır, devam edelim. Bu ne lan?
O ne? Balık kraker mi lan o? Kırmızı balık.
Ketçaplı.
Iy.
<laughs>
<laughs> Tam söylüyordum. Aa, şu çok tatlı.
Love. Love, love, love.
<laughs>
Tam sıkıldım ben şu an, farkındaysanız.
Evet.
Gerçek ben kuru yemiş bulamayan.
Kuru yemiş.
Bir dakika. Bir dakika.
Bisküvi mi alacağım?
Bir dakika.
Bisküvit. Heh.
Evet.
<gasps> Oha combo.
Bakın. Kapak fotoğrafı bunu yaparsan tabii.
Tamam.
Hadi devam edelim. Ama güzel çekmedin ki hiç.
<laughs> Tamam tekrar.
İyi öyle koyayım.
Fotoğrafını çekeceğim öyle. Güzel poz ver.
Nasıl poz vereyim kanka?
Kapağı böyle. Ne bileyim bir şey yapayım. Tamam. Kapağı koymalık. Ben bu
Bakın ürperti çikolatalı gofretin Dubai çikolatası. Ben niye böyle konuşuyorum?
anlamadım ki engelli gibi konuşuyorsun.
Ağzıma ya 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 ya.
Böyle konuşuyorsun mal gibi.
Tamam şimdi kuru yemiş alacağız, bitiyor.
Şükür.
Nerede ama? Ya ben burada da varmış bir şeyler ama yok mu?
Ha, biz buraya girdik ya zaten.
Evet. Nerede? Kanka bizim ha para fiyat bakalım şunlara, ben Fatmalar ona göre para vereceğim şimdi.
Buraya yakın bir yerde olabilir mi?
Tekilalara gel. Şimdi hepsini kırdım.
<laughs>
Çocuk.
Nerede?
Bak bizde şundan var vodka.
Ha tamam bu.
Klasik vodka.
Ha tamam.
Bizde bunun büyüğü var.
35'lik. Bu gold değil normali.
Aynı paradır ama.
Ama Göksu da öyle bir şey demiş. Evet 600 küsür demişti.
Tamam ben onlara 600 vereyim.
620. Ha.
Onlar yetmezse üstünü tamamlarlar. Daha sonra veririz.
O kadar.
Bir şey çok güzel gözüküyor.
Ben de bundan getireceğim.
Bir şeyim şişesi çok güzel gözüküyor.
Evet şişesi aşırı güzel şişesi. Gold'un da şişesi güzel.
Jack Daniels mı var sizde?
Ondan getireceğim ya ben.
Ben hatırlamıyorum ki. Ben Chivas evet.
Chivas mı sandın? Aa.
Ben Chivas içiyorum hep. Babam çünkü bir tek Chivas içiyor.
Benim de babam Chivas içiyor.
Evet. Ben Jack Daniels içen birini daha önce hiç görmedim. İlk defa ben bunu deneyimleyeceğim.
<laughs> Bize eniştem bir Chivas getiriyor, bir de Jack Daniels getiriyor.
Haydi bakalım. Kuru yemiş bulamayız biz.
Çıkıyor muyuz? Kuru yemiş. Al kuru yemiş.
Kanka benim dediklerimden yok.
Karışık yok mu?
Bak o çiğ badem.
Tamam.
Bir de fındık. Fındık şurada gördüm.
Badem içiyor.
Çiğ badem yerine şundan mı alsak?
Fark etmez.
O da çok tatlı.
Tamam.
Bence biz bunları yemeyiz.
Çiğ iç badem.
Duralım. Bence biz bunları yemeyiz. Kanka biz şurayı bile yiyemeyeceğiz.
Kanka biz bence hiçbirini yemeyeceğiz de neyse.
Bir şey diyeceğim.
İçeceğiz ve yani midemiz kalkacak.
Gelir. Evet. Gelenler lütfen aç gelsin. Okulda da bir şey yemeyelim olur. Ölün açlıktan öyle gelin. <laughs> Tamam hadi bunları ödemeye gidiyoruz şurada. Git şuraya bir yere. Nereye gidiyoruz? Birimizin o topa gitti.
O zaman kapatıyorum.
Böyle. Ben
Ama elinde Migros poşetleriyle.
çaktırma. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Ama yani ölüyorum. Ben hiç şişiremiyorum.
Çok havasız bu arada. Kanka bir şey diyeceğim. Buraya asılabilirdi bu arada püskül. Burası bu kadar yüksek değilmiş.
İyi de masanın önünde doğum günü kutlayacağız.
Yeter bence. Daha ne kadar şişecek? Şişireyim mi daha?
O beyaz değil mi? Ha birden dedim şişince rengi mi gitti? Ha, bu da sarıyı anlamıyorum neyine.
Yeter bence ya.
Hı.
Ama ben bağlamayı bilmiyorum. Balon bağlamayı bilmiyorum.
Bu nasıl takım işi? <laughs>
Bir tık tek taraflı.
Ben bağlı. Oldu mu? Yeterli mi sana? Küçük oldu sanki öbürlerine göre.
Neyse. Yok aynı.
Çingenem, çingenem.
Ama ilk nefesi verene kadar canım çıkıyor.
<laughs> Bir ölüyormuş gibi. <laughs> O şey, ben annemle şey diyorum. Evi süsleyeceğiz. <laughs> Balon.
Evet bu kadar. Bir de şunları ayarlayıp süpüreceğiz. Başka bir şey yok. 10 dakika bitecek.
Evet. Çok sıcak ya. <laughs> Yarısı gitti.
Nefesim gitmiyor çünkü. Bakın biz meşale aldık, yakacağız bunları. Ama mor şey çalışmıyor. Dur bunu bir daha bağlamaya deneyeceğim. Ama ezan okunuyor, ezan.
<laughs> Uçları ruj olmuş.
Yarın kliplere buradan devam edeceksiniz siz. Ne kadar şanslılar. Onlar peş peşe şak diye izleyecek. Biz beklemek zorundayız.
O çok büyük oldu diyecektim tam. Ben böyle ölüyordum az kalsın.
Bir tane kaldı benim. Ver onları da. Sen onu şişir, kalanları ben şişiririm. Biraz daha şişir onu.
Patlar diye çok korkuyorum. Şey sabah <laughs> okuldan sonra bir geliyoruz hepsi patlak falan. <laughs> Çingenem çingenem. Dedeme gece gece pasta kesecekmişiz. Yarın yapsaydık ya bari ya.
Dedenin doğum günü mü?
Dündü.
Bitti bu arada, bu kadar. 3 dakika sürdü.
Evet. Şey yapmadan.
Bende ne ciğer varmış. Bir de sigara içiyorum ha.
Cidden ha. <laughs> Annem baban sigara içtiğini duysa ne yapar? Bir şey diyeceğim. Biz bunu böyle full ses içerken çalarsak anneni asla duyamayız bu arada.
Kanka kendimizi bile duymuyoruz ki.
Annen gelir oradan izler bizi bu arada. Evet.
Çok fena sesi çık. Ben bu kadar sesi çıktığını hatırlamıyorum. Ben buraya MacBook'umu da getireceğim. Bu böyle yine kesilmeye devam ederse artık şeyden.
MacBook çok yeterli olur bence bu arada.
Ben televizyona şey yaparız dedim. Televizyonun kumandası yok artık.
Ha.
Çünkü televizyon da tek yeterliyle.
Evet. Benim evde şeyim var. Hoparlörüm var. Getirebilirim istiyorsan onu.
Getir.
Şarj edeyim ben onu. O ışık gitti lan.
Siz alamayan sen.
<laughs> Çok tatlı duruyor.
Evet. Keşke bir paket daha alaydık. Çok az oldu.
Evet, az oldu.
10 tane gibi değiller şu an bunlar.
Buna mı bağlayacaksın şeyleri?
Şey mi yapsan? Yarın sen okuldan Perlevista'ya geçip bir paket daha mı bunlardan alsan?
Ay patladı sandım. Ha. İkisinden de mi?
Ha, bir şişir yani 5 dakika sürdü.
Tamam. Hı. Çok ağır. Çingenen çingene. Onu ver de şey dene tekrardan sen bekle.
Bir dakika. Durun hemen şunu bir daha bağlayayım. Ya şey diyor, Bluetooth ready diyor. Ne demek o?
Bluetooth ne? Bluetooth ne?
Ready, R-A-I-D-Y.
R A I D Y R D bilmem.
Yok, R-E-A-D-Y. Bu kadar.
Tamam, Bluetooth dedi. Bluetooth hazır diyor.
Bok hazır. Her seferinde. Kanka başım döndü lan. O kadar çok üfledim ki bir an gözüm karardı.
Süpürgeyi getirdin mi?
Kanka evet de balonların kadar pismiş. Avucuma bir dokunsana, tozlu gibi. Süpürge bak orada. Önce o tarafı süpürek, bunları da koy.
Hı.
Ben şunu deneyeyim o ara bir daha. Ama sesi çok iyi çıkıyor. Bu var ya, çalışsa biz fena koparız burada. Mehtap gibi.
Ha, dur, tamam. Şuradan başlayalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama sese bakın, çok güzel. Hadi kalkın.
Keşke senin odan burada olsa.
Koptu.
Bu kadar mı ya?
3 saniye falan sürdü.
Bu şarjlı bir şey mi?
Kanka prize takılı.
Ha. Prizde mi sıkıntı var? Başka bir tane yapar.
Hayır ya, bu hep böyle oluyordu. Annem ben onu yaptım dedi. Olmuyor dedi. Bok olmuyor anne.
Aynen aynen.
Bir 10 saniyede bir biz bunu bağlayacağız mı Öykü?
Bu temizliyor mu şu an? Hiç temizliyormuş gibime gelmedi.
Kanka mal gibi bir şey o ya.
Böyle miydi yoksa bozuldu falan mı?
Hep öyleydi, özür dilerim.
Millet bunu mu öve öve bitiriyor?
Evet maalesef.
Ya o kadar çekmiyor ki yani. Boş yapıyormuşum gibi hissediyorum.
Annem onu zaten sevmiyor. Kanka şarjı 30 dakika yetiyor sadece ne? 30 dakikada burayı, bütün evi nasıl süpürelim?
Şarkının güzel yerine kadar dur bari. Ay balonlar çok tatlı duruyor. Kanka cinsiyet partisi gibi oldu böyle de. Biz yarın bu kafayı... Tamam, sakinim.
Biz bu kafayla ne kendimizi duyarız, ne geliriz.
Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kokuyor.
Güzel kokuyor mu? Çok güzel kokuyor.
Çok beğendim.
Şimdi videodan biz devam ediyoruz. Niye yeni giriş yaptım bilmiyorum ama.
Bu değil mi? Arkadaşlar aynısı değil mi? Dün az önce gördüğünüzdeki.
Evet efendim.
<laughs> Az önce bunu koysana.
Ha.
Az önce
Dün
Arkadaşlar.
gördüm.
diyecektim dedim, siz az önce gördünüz.
Evet. Şimdi biz hazırlanan saat kaç zi?
Bak bakalım.
5'i 45 geçiyor kanka. Bunlar geldi. Bu balon şişiriyor. Bu kendini hazırlamaya çalışıyor. Ben de kendimi hazırlamaya çalışıyorum.
Kaş şeysi nerede? Kaş şeysi.
Şeysi bak orada. Gri var ya.
Aşağı indim, Muhammed böyle yapıyor.
Bu. Yes. Hı.
7.30'dan önce kutlar mısınız? Yaptı böyle, kutlarız niye ki dedim. Öyle bizim özel hoca gelecek. Böyle kimler gelecekti? Kim geldi? Dedim Rabia var şu an. Başka kim gelecekti? Dedim siz görmediniz onları, başka birileri dedim. Ondan sonra böyle yapıyor. Ayşinler mi? Görmediniz dedim ya, mal mısın diyorum. Ondan sonra erkek var mı dedi. Dedim yok. İster miydin dedim. Evet dedi, biz eğlenirdik. <laughs>
Şerivan geliyor işte deseydin ya onu.
Şerivan. Evet, Şerivan'a deseydin. Şerivan'ı çok seviyorlar.
Ha. Aa evet, Şirvan gördüler onlar değil mi?
Evet.
Hayır hayır hayır.
Bütün ciğerini bıraktı amına koyayım. Bir dakika, açıklama yapıyordum.
Hı.
<laughs> Unuttu.
Evet. Şimdi hazırlanıyoruz. Sonra gelecekler. Ne oldu bak? Öyle bir çevirdi ki dedim ne oluyoruz? Saçım için o kadar panik yaptım.
Kalem
Saçımdan daha uzun makyajım sürdü. Farkında mısınız?
5 dakika ne ki? Beni de gerdi.
Bir de benim kanka.
Bak diyorum ki balon alacağım 5 dakika. Ondan sonra hemen taksiye binip geleceğim diyorum. Böyle ya ben seni bekliyorum yarım saattir falan bana kızıyor.
Ama hani gerginim zaten, annem yemekleri hazırlamamış. Diyor zaten hazırlanır 5 dakika falan filan. Anne!
Bir şey diyeceğim, ben bunları niye burada şey yapıyorum? Bunları göre taşıyacak mıyız? Nasıl taşırız 3 kişiyiz sanki?
Hepimiz 2 tane alsak taşırız lan.
Ha.
Dur şimdi ben rimelimi süreyim, hemen eşlik edeceğim. Oha. İlk nefesi vermek çok zor değil mi ya?
Ağzımda şu an bok gibi tat var.
Ay.
Yengen de bir güldü.
Yengem tam bir o.
Niye gayet tatlı duruyordu?
Yok valla.
Bombastic side eye.
Hayır bu şey sıkıştıran ama.
Ne sıkıştırın?
Kur'an ne bir sıkıştıran.
Hayır ya, bunun annesi bana dedim ya korkmayayım diye bir şey yaptı dedim, büyü gibi saçımı maçımı aldı.
He.
O bu.
Aa.
Oha ne?
Kanka dur anlatırım, şunu sıkayım bir.
Ay anladım. Ay. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bakın üçlü balon şişiriyorum. Tamam kanka ne yapıyorsun?
Nefes
Oha
<laughs>
çalışıyor.
patlayacak Allah gözümüze.
Nefes çalışıyorum diyor.
Şey yaptık. Derste. <laughs>
Ha, biz derste nefes çalışıyoruz bazen canımız sıkılıyor saatten.
Tamam yeter bu.
Nefes egzersizi.
Açtık saatten saatin şeyini izliyoruz.
Ha.
Ama
Hazal yarım saatsin ha.
Şunu bağla. Ben bağlayamıyorum. Son.
Ama ben şu üst göz şeyimi hiç süremiyorum kalem. Çok korkutuyor beni.
Ben de ilk defa sürebildim. Allah yüzüme baktı.
nereye?
Üst kirpik dibine.
Oraya mı sürüyorlar? Ben oraya sürmüyorum.
Kanka sürdüm ya.
Oha.
Bak gözüme
Oha.
İlk defa sürdüm. Rimelden çok boş gözüküyor diye sürdüm.
Ben de seviyorum ama.
<laughs> Gözleri bakıyor.
Aa!
Senin martiniçkan nereden geldi?
Bella getirdi bugün.
Orası benim.
10 tane yapmış getirdi bize.
Pardon kanka.
Bir video izleyen Bella.
<laughs> Şimdi biz de yapacağız.
Fides bulursa.
İp bulursa evet.
Orospu Firdevs. Pardon değil.
Sen çektin mi video?
Ne yok. Bu ay hiç başlatmadım.
Hazal demişti sen de çekeceğim diye.
Sen biz hazırlanınca yemekte falan başlatırsın.
Ay kanka çok güzel duruyor.
Ya ben sadece oyunu çekerim. Hani dediniz ya oyunu şey yaparız.
Olmadı evet, oyunu sen çekersin, editlersin. Bunu da bağla kanka. Yaladım biraz.
Benim yaptıklarım dev gibi, sizinkiler niye küçük oldu?
Ne?
<laughs> Benimkiler biraz büyük oldu.
Kanka. Kanka benim teleskopi de almışsın.
Ana.
Orospu. Bir şeyi çok sevince ben yani.
Ceplemiş hemen.
<laughs> Bir tane daha var. Tamam. Evet şimdi ruj.
Benim geldiğim taksi süren abici çok iyiydi. Abici?
<laughs> Abici.
Taksici abi üf. Çok iyiydi. Çok tatlı adamdı.
Abi sevgiler. Herkese selam yolluyoruz biz bu videoda. Ne oluyor yani? Biz kimiz?
Allah Allah kime şey globaliz biz ama.
Kanka bizim Endonezya'dan
Hayır.
Endone.
takipçimiz var, biliyor
Oha.
Evet yorum yazdı bize.
musun?
Hi from Indonesia yazdı.
Oha.
<laughs>
Oha.
Evet düşün yani, o kadar ünlüyüz.
Ben de cevap verdim. Ha yaptım ben de.
Hemen biraz allık.
Ya.
Biraz daha allık. Uçacak zaten.
Ama şey az önce çok mu kırmızı oldum değil mi Hazal? Ağzın peki? Çığlık maskesi. Ay portresi.
Çığlık maskesi.
Aa, ben niye konuşamıyorum?
Senin bugün bir...
Şey gibi oldu. Belki kertenkeleyi biliyor musun? Sen hep şey yapmışsın gene. Tekrar paylaşmışsın.
Biliyorum da neyden bahsediyorsun? Hangi şeyinden?
Ya, hep konuşamıyor ya böyle.
Ben gergin bir insanım arkadaşlar.
Bu değil.
Lütfen, lütfen.
Niçin?
Lütfen.
Bu da değil. Niye bunlar hep koyu tonlu?
Ablam ben koyu seviyorum. Biraz highlighter geçelim.
Bu muydu? Öteki miydi? Bu da değil.
Çok minik highlighter, cookie.
Bu.
Gerginliğimi almaya çalışırken ben ama yani. <gasps> Sıçtı batırdı. Gözümün altına geldi IQ. Ben öteye giderim yani. Bütün gün bunu söyledim durdum.
Evet, şarj aletim de burada.
Şarj aletini de getirmiş. Sanki bizim evde şarj yok IQ.
Ben şarj aleti de getirecektim.
Sanki bizim evde şarj yok. Bunlara bakalım.